Miyav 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 miyav.
Kayıtta mıyız?
Kayıttayız.
Tarihler ve saat kaçı gösteriyor?
16'sı mı bugün?
16'ya girdik mi? Hayır, 15'ine girdik. 15 Ağustos Cuma.
Gününüz aydın, dersleriniz başarılı olsun. Sol. Aslında askeri andımız aslında askeri mi?
Andımız tabii canım abi, askeri yani Türkiye'de çoğu şey askeri. O eski Türkiye daha güzeldi mesela askeri haliyle ve çünkü o zaman mesela bazı şeyler askeriydi, bazı şeyler de diniydi.
Aha.
Net bir ayrım vardı. Din ve devlet işleri ayrılmıştı. Ama şu an çok iç içe. En son ne zaman cuma namazına gittin?
Herhalde.
Ya da hiç gittin mi?
Aa dur dur dur. Sandığımdan daha yakın. Şunu çevireyim unutmayayım. Sandığımdan daha yakın bir tarihle geleceğim. 2014.
2014'te en son cumaya.
Aynen.
O gün camiden çıktığında ben bir 10 sene cumaya gitmeyeceğim dedin mi?
Yok ya, o gün de bir arkadaşım gidiyor dedi ben Cuma'ya gideceğim. Ben de dışarıda beklemek istemedim. Dedim ben de gireyim. Sen de kılayım öyle çıkayım dedim.
Ha. Hiç beklemesen de beklemezdin.
O gün niye oraya gittik biliyor musun?
Hı.
Bir tane adam beni çevirdi mahallemde. Burada çevirdi.
Hı hı.
İşte ben Hızır'ım falan filan bilmem ne, hani yardım istiyor falan hani.
Hı hı.
Ama dilenci değil falan. Hızır hani ben Hızır olabilirim diyor adam bana, tamam mı? 3 gün sonra şey camiine gel dedi. Bu Osman Bey'de inip havalı caddede yürüyüp en son Teşvikiye mi?
Ha. Evet.
Teşvikiye'ye gel dedi 3 gün sonra dedi. Alacağım mı?
Hı. Gittin mi sonra?
Sonra aynen 3 gün sonra yani o cuma günü akşam, aa o cuma namazı değilmiş ki akşam namazıymış.
Ha.
<laughs> Çünkü akşam gittik.
Anladım.
Sonra adam da gelmedi, adam da yoktu.
Yok, ben cuma diyordum.
Hızır değildi. Demek ki olur olmadık yerde geliyor. Bazen de hiç gelmiyor. Yani Hızır'a güvenip iş yapmayın.
Ya beni de biliyorsun mesela ben en son kabak dönüşü bir cumaya gittiğimi biliyor musun?
Evet, öyle bir aydınlanma yaşamaya çalışmıştım.
Bahsettim değil mi? Evet öyle bir şeyler olmuştu. O gün de işte ben çok mutsuz ayrıldım oradan yani. Hani hatta böyle bir şey gibi yani yapacağınız iş falan. Ama biraz şeyin de etkisi olduğunu düşünüyorum. O cami çok kötüydü. Yani çok güzel camiler var.
İyi bir camide daha iyi şeyler.
Evet. Geçen biri biri için şey demişti. Benim babam iyi cami fetişi gibi. İyi cami gördüm gel şurada.
Hı hı. Fetişisti.
Aynen fetişisti. Fetişisti evet.
Şurada cami.
Fetişi var evet.
Şeye girdik Ağustos'ta bir ara. Üniversite okumaya gelenlerin hep önüne gidip fotoğraf çektirdiği Denize Nazır, Ortaköy, aynen.
Ortaköy'deki mi? Orası oğlum orası <laughs> cami herhalde değil mi orası?
Ortaköy. Aynen içine de girdim, güzel.
Ama böyle o kadar ha
Çok güzel klimaları var. Hani o sütun gibi dediklerimiz.
yapmışlar var anladım. Oğlum orası bana güzel.
Tavanı da güzel bakabiliyorsun. Şey, denizi görüyorsun. Güzel ışık vuruyor.
Güzel.
Yani sadece önünde fotoğraf çektirmeyin falan.
Camiye yarın ve camiye de gitmek istediğinizde gidin.
<laughs> Öyle bir mesaj.
Ama ben yapıyorum bazen bunu ama net tavsiyem şu. Dandik camiye de gitmeyin yani. Hani dandik cami nedir? Mesela ya da güzel cami nedir? Önce bir mimarisi güzeldir. Bir de mimarisi güzel olduktan mesela sen ne dedin? Klimalardan bahsettin.
Aynen.
Yani bence klima yakışıyor camiye. <laughs> Gerekir.
Yakışır, evet gerekir de.
Aynen. Ve işte hani klimaların güzel oldu. Bir de mesela eskiden vantilatörlü camiler vardı. Böyle içeride 7-8 tane geniş bir cami <laughs> tamam mı?
Tepede fop pop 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 pop.
O dönüyor bir de böyle şey lokal mesela imamı tutuyor böyle hani teravih zamanı.
<laughs>
Hani direkt bir tane bir vantilatörü de imama ayıralım gibi yani direkt imama vuruyor böyle hani keyif.
Şey, Esselam.
Aa, oo tabii tabii oralar.
Değil mi?
Yani işte şöyle düşün. Mesela bak GoPro'yla bunu GoPro'yla göstereceğim ne diyorsun? Ben imamım şu an, arkam cemaat.
Aha.
Mesela şu an buradan kameranın çektiği yerden bana vantilatör olduğunu düşünsene şurada.
Mis. Önünde mimbar, mumbar.
Mihrap. Mihrabım diyerek sana yüz vurdum.
Oradan dönüp hava göğüs, hani sadece sırttan değil, aynı zamanda vantilatörden gelen hava mihrabın içinden dönüp karşıdan da serinletebilir bence.
Evet. Böyle bir şey. Hava akımının içinde kalıp mihrap o. Tam oradan dönüyor. Yarın cuma işte yani gitmek isteyen gitsin. Kapıları açık herkese.
Evet. Evet.
Her daim inşallah diyoruz. Kuvvetli bir alkış. <laughs> Kuvvetli bir alkış buradan.
Sopayı kısaltmaya değil, bir eklemi daha var bunun burada galiba. Bir de şunu döndürmeye çalışıyorum. Yani bir şey yaparken diğer şeyi fark etmiyor. Videoyu kapatmadım. Kapayım mı videoyu?
Kapı. Fena uykum geldi ya.
Video.